Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Namı Der BayBonnie. Uzun zaman oldu. Bunun sebebi dediğim gibi LGS öğrencisi olmamdı. Tabii artık bunu telafi edeceğim tabii ki. Bu arada şu video hakkında bir şey söyleyeceğim. O videoda çok fazla cringe sahne içeriyor. Evet, biliyorum. Bundan dolayı da size ayrı ayrı özür diliyorum. Çünkü 9 yıldır sevdiği bir oyunun oyuncaklarını alan bir çocuğun sevincini gördünüz orada. Sesim bu arada kötü gelebilir, özür dilerim. Hastayım birazcık. Neyse, biliyorsunuz ki şöyle bir gönderi paylaşmıştım ben. Şöyle elimde bayağı büyük bir paket. Hatta şey demiştim, birazcık büyük paket, birden fazla şey olabilir içinde diye. Tabii bunu tahminlerde <laughs> Gormit'in The New Era figürlerini almayı düşünmüyorum. Çünkü çok haddinden fazla pahalılar. Bir de ben Gormit'in The New Era'yı çok beğenmedim açıkçası. Çünkü bilmiyorum, eski Gormit'i bana daha güzel geliyor. Bir de şurada Nap Napfa'nın dediği gibi de FNAF 4 figürleri var. Ya bu arada şunları gösterecek olursam da burada figürler var. Önceki videoda açtığım fazla cringe sahne içeren videodan. Sonra böyle eski figürler. Sonra burada da bunlar var. Bunları boyayacağım, merak etmeyin. Burada da kitaplar var. Daha çok kitap almayı düşünüyorum. Yani kitap derken çizgi roman. Ve gördüğünüz boşlukları tabii dolduracağım okullar açılmadan, merak etmeyin. Okullar açılmadan en az 10 video gelecektir. 5 tane short atmayı planlıyorum. 5 tane de uzun video. Bu 5 tane uzun videodan 5.si, yani biri şu an izlediğiniz video. Diğer ikisi de bu video ile ilgili olacak. Geri kalanlar da bir hafta sonra köyden döndüğüm zaman paylaşacağım. Ondan dolayı bu videoyla bir hafta idare edin. Sonrası devamı gelecektir. O zaman şöyle göstereyim. Başlıktan da göreceğiniz üzere FNAF 1 peluşları aldım. AliExpress'te biliyorsunuz ki AliExpress'te çoğu şey çakma oluyor zaten. AliExpress'te FNAF peluşlarını zaten anlatmama gerek yok.
Bruh. Bruh.
Yani bayağı bir bootlegler. Ondan dolayı da almak istemedim açıkçası. Hatta ben ta şu FNAF 1 figürlerini ta aldığım günden bu yana sürekli araştırıyorum. Ve orijinallerine çok benzeyen peluşlar gördüm. Satan bir adam gördüm. Almak istedim. Bonnie ve Foxy vardı sadece. İşte diğerlerine çok güzel gitmiş. Hatta şuraya belki koyarım. Diğer benim aldığım adamdan alanlar. Bonnie ve Foxy vardı. Ondan dolayı ben de almak istedim. Tabii birkaç görselde Hatta şu aynı anda koyarım ikisini de. Birkaç görselde istemediğim gibiydi. Bir tanesinin Bonnie böyle çökmüş gibiydi. Diğerinde ise Bonnie'nin tipi kayıktı. Foxy'den de korkuyorum açıkçası. Çünkü şu fotoğraftakiler gibi istiyorum. Aynı benim aldığım satıcıdan. Neyse o zaman açalım. 25 santimmiş bu arada. Şöyle ben çok heyecanlıyım. O zaman videomuza hadi başlayalım. Şöyle paket güzel duruyor. Yani iki tane nasıl sığdı bilmiyorum. Çünkü küçük görünüyor. Yani 25 santim peluş. Ha, bu arada ölçelim. Yani ölçeceğiz illa. Öyle şey olmaz. Bak buradan 25 santim. Güzel. Buradan da 25 santim sayılır. Şöyle paketimiz böyle. O zaman biz bunu açalım artık. Hadi başlayalım. Son derecede korkuyorum açıkçası, bir de çok heyecanlıyım çünkü nasıl geldiğini inanın ki bilmiyorum. İnşallah istediğim gibi gelir. Eğer beğenirsem Chica Freddy ve Golden Freddy'yi de almayı düşünüyorum. Tabii gelirlerse. O zaman başlayalım. Nereden başlayayım? Şuradan başlayayım. Şuradan açmaya. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İnşallah istediğim gibi gelmiştir. Bu arada şu yatağa koymayı düşünüyorum şuraya. Ya da daha aslında odamı bayağı bir FNAF mekanına çevirmeyi düşünüyorum. Bu arada yorumlara yazın, siz FNAF hangi yılda başladınız? Ben 2017'de başladım, birinci sınıfta. Öğlen arası bir tane arkadaşımla FNAF oynuyordu. FNAF 2 oynuyordu hatta, onu bile hatırlıyorum. Sonra benim de çok ilgimi çekti. Gördüm. Sürekli her öğlen onunla oynamaya başladık FNAF. En sonunda tabii o zamanlar daha Pizzeria Simulator çıkmamıştı. Hala tabii Prime FNAF tam zamanlarıydı. Sonra işte oynadıktan sonra 2 olduğunu fark edip birinciyi de oynadım ben kendime yükleyip. Sonra Fonga'yı dinleyerek hikayeler üretmeye başladım. Yani teoriler üretmeye başladım. Sonra FNAF hikayesinin videolarını izledim. Hikayesi olduğunu öğrendim. Öyle. Yani 2017'den bu yana 8 yıl falan geçti. Yani ben 8 yıldır FNAF fanıyım. Şunu kusura bakmayın, <laughs> çok yavaş açtım ama açtım sonunda. Oo, gördüm. Gördüm, bir şey gördüm. Ah, Foxy'yi gördüm. Ah. Oh my god. Oh.
Oha. <laughs> Bonnie'yi en son açacağım bu arada. Foxy'yi çıkartıyorum. Abi. Ah. Oha. Şunu şuraya atayım. Gerçek hayatta çok değişik duruyor. <laughs> İlk defa peluş açacağım ya, çok heyecanlıyım. <laughs> Çok güzel. Oha. <laughs> Çok iyi. Tamam, şimdi açalım o zaman. Meşhur sözümü söyleyeceğim. Gerçek hayatta daha güzel duruyor. Videoda birazcık cansız duruyor rengi. <laughs> Ama çok güzel, çok tatlı. Açıyorum şöyle. Bu arada video kalitesi size kusura bakmayın. Bu arada bizim için Foxy ve Bonnie bu videoda önemli olduğu için, yani önemli bir yerleri olacakları için şöyle Bonnie ve Foxy'nin Funko Pop'larını koyayım. Ya şeylerini, normal figürlerini koymayı üşendim. Şimdi düşerler falan. Ay dokusu çok güzel. <laughs> Oha. Ay çok güzel. Bir saniye. Oha. Çok iyi. Kulakları zamanla geçen ama yırtığı falan var mı bakalım be. Yırtığı falan yok, güzel. <laughs> Çok güzel. Aa, güzel. Fena değil. <laughs> Çok tatlıymış. Ah. Ya bu kulakları zamanla geçecektir ya. Şey düşüyor ya. Foxy'yi şuraya koyayım. Ay çok güzelmiş. <laughs> O zaman Bonnie'ye geçelim. Burada birazcık tipsiz çıkıyor ama <laughs> sorun değil. O zaman Bonnie'ye geçelim. Bonnie de şöyle gayet güzel. Tabii <laughs> şuradan anladım. Şuradan görülüyor birazcık. Umarım korktuğum gibi değildir. O zaman hadi çıkartayım. Allah'ım inşallah bakmadım, şu anda çok korkuyorum. Ha bu arada Foxy'yi açalım. Şaka şaka. Evet, Foxy 25 santim, neyse. Hadi bismillah. Oha, tipi çok iyi. <laughs> Oha, tipi çok iyi. Tamam hadi açıyorum. <laughs> Şu tipe bakın. Çok iyi. Bonnie'yi açıyorum. Yani bakacağız şimdi, bakalım korktuğum gibi mi? Değil mi? Şuradan açıyorum ben ya.
Açtım. Hazır mıyız? Oh. Batışı burada. <laughs> Evet, şuradan. Oo. Lan, ne yapıyorum lan ben? Artık açalım. Yine cringe sahnelerle dolu bir video oldu ama neyse. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Videodakinden daha iyi lan harbiden. Oğlum tipsiz çıkıyor videoda ama. Güzel lan. Tabii şu şeyi, kulakları <laughs> birazcık sorun ama onu geçecektir zamanla. Bir şey söyleyeyim mi? Korktuğum gibi değil bu arada. Gayet de güzel. Ben beğendim açıkçası. Şöyle göstereyim son defa. Böyleler. Bonnie. Foxy. Güzeller bu arada, beğendim. Şöyleler. Böyle dizdim. Ben açıkçası beğendim. Güzeller. Şöyle göstereyim. Bonnie. Bu da Foxy. Devamını almayı düşünüyorum. Tabi gelirlerse. Şu anlık yırtığı falan yok. Evet, yırtığı falan yok. Gayet güzeller, ben beğendim. Satıcının linkini bırakabilirsem açıklama kısmına linkini bırakırım. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Birkaç hafta, yani 1,5 hafta sonra falan videolar yeniden gelecektir. Devam edeceğim hatta. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın.